Valla araç sayıları çoğaldı. Ee, ama bu arada tabii motosiklet, motosikletlere yönelildi ama motosikletlerde de işte e, A bir sorunu var. Çoğu arkadaşımız ehliyetsiz kullanıyor. O da problem. Yani otoparkla çözülür bence ama otopark şehir merkezlerinde otoparklar eksik. E, Yani yollarımız zaten dar. Kişi başına Aydın'da yani nüfusa göre bir kişiye üç araç düşüyor. Aydın'da böyle bir ortalama var. Hani bunların çözümü için bence kapalı ve açık otoparklar hızlı bir şekilde belediyeler tarafından ve şahıslar tarafından yapılırsa o otopark sorunu sayesinde trafik sorunu çözülür ama yani böyle devam ederse önümüzdeki yıllarda daha da sıkıntı yaşarız diye düşünüyorum.
Sizce büyükşehir trafik sorunu ile ilgili sınıfta mı kaldı?
Ya yıllardır sınıfta kaldı. Bence Büyükşehir'in bu konuda yani kesinlikle hızlı bir şekilde trafikle ilgili çözüm bulması gerekiyor. Çünkü trafik şehir merkezinde özellikle e, yaz dönemi tamam Aydın bir e, şehrin yüzde sekseni boşalıyor ama kışın okullar açılınca şehirde halkın e, toplu taşıma araçlarını çok fazla kullanmıyorlar. Bu da tabii büyük bir sorun. Herkes kendi aracıyla e, kendi işini görmek istediği zaman bu da bayağı bir problem yaşanıyor. Hani bana kalırsa kısa zaman içerisinde e, Büyükşehir ve Efeler Belediyesi'nin bu işle ilgili bir çözüm bulması gerekiyor.